Hepinize merhabalar. Clash of Clans videomuzun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Erdem ve bu bölüm sizinleyim. Evet arkadaşlar. ERDEM SEV seksen dokuz falan biliyorsunuz. Şu kamerayı biraz küçültelim. Şimdi bu bölüm ne yapacağımı bir açıklayacağım. Şurada bayağı çöp falan birikti. Onları kaldıracağım. Ondan sonra hmm, bunu yükseltmeye çalışacağız. Kraliyet şampiyonluğu yüz beş ne? Yükseltemeyeceğiz. Dur o zaman. Barbarı boş ver. Kraliçeyi boş ver. Koruyucu çok istiyor olmaz da. Çöpleri temizleyeceğim. Diğer köye geçelim direkt. Ah, az önce buradan hani gaz sıkıyorlar ya böyle mahalleye falan. Böyle gaz sıkıyorlar. O geçti. Şu, şu kameramı biraz daha büyüteyim, sıkıntı olmaz. Şöyle bakın. Taş mı bu ne? Bir saniye. Pirinçmişim, güzel. Oha, demir olmam mı gerekiyor? Zaten seksen beş seviye ateş adımız. Ee, linkimi veririm birazdan, oyuncu I D'mi. Birazdan görürsünüz. Kaydedersiniz, hani ekran görüntüsü alırsınız. Hmm, bunu yükseltemeyiz bu bölümde. Neyi yükseltebiliriz bu bölüm? Bu bölüm burada bunu yükseltmeye çalışacağım. Çoklu havanı. Kaç gün istiyor? Lan mı değil. Kaç gün istiyor? İki gün istiyor. Yükseltmeye çalışacağız. Buradan da bunu yükseltiriz. Bunu. <coughs> Çok kötü gaz ya. Çok rahatsız oluyorum. Ben buradaki çöpleri kaldıracağım ondan sonra. Buradakileri de kaldıracağım. Ondan sonra ne yaparım? Ne yaparım? Dur bakayım, klan savaşı varsa klan savaşına girerim. Yokmuş. Ee, burada yapacağımız bir şey yok. Dört tane inşaatçı vardı arkadaşlar. Yeni aldım. Bütün çöpleri topladım. Bir baktım bin taş. Anladınız siz. Buradan da ne yükseltirim? Ordu kampına basamam. Çok zor olur bu bölüm. Hmm, ama bak bu bölüm ne yaparım? Şuna basarım. Bomba kulelerini birine. Hatta hepsini yükseltirim. Kaç tane var? bir, iki. Üçüncüsü nerede lan? Kaç bir saniye. Abi çalları kaldırmadan bakamıyorum. Dur bakayım. İki tane bomba kulesi var. Tamam. Onların ikisini yükseltirim. Ondan sonra diğer köye geçer. Kalan duvarları basarız. Şimdilik süper büyücüler. Birlik eğit. Ordu.
Yani her şey tamam gibi. Kralla kraliçe sağlam. Bir klandan takviye almak istiyorum. Lan klandan takviye alalım bir. Takviye. Ee, bu ne lan? Ben bunu niye kullanıyorum ki? Hesabı vermiştim herhalde, o kullandı. Dur. Hmm. Bu kalmasın. Bu pek işimize yaramıyor. Ne işimize yarıyor? Şundan al bir tane. on beş lira dedim bu. on beş lira ne lan? Geri çağırma. Çok işimize yarar. Ondan sonra bir de ne alalım? Ne alalım lan? Arkadaşlar bu videonun altına yazdığınız yorumları bekliyorum abi. Yorum yazın biraz. Like atıp abone olmayı da unutmayın, buradan söyleyeyim. Arkadaşım yorum yazmış. O ağzını mikrofona koy videomda. Demiş ki Clash of Clans videosu gelsin, ben de yollarım. Siz isteyin, ben yollarım. Hani bir tane dedim ya elli abone olunca yazdığınız yorumların videosunu çekeceğim. Şimdi konu yapacağım bu videodan sonra. Bir tane de ne alalım? Burada çok zaman kaybettik, konuştum ama. Belki o bir tane kral mücadelesi var ya, onu da öğretirim belki yapabilirsem. Hmm. Bak lan. Direkt belediyeye gidecek bir şey lazım. Cehennem. Bir tane yeter. Tam otuz üç saat. Oha. Neyse hemen eşleşme bul. Ben ne bekliyorum biliyor musun? Şöyle köşede direkt kupa kasak. Ya amacım kupa kasmak da değil. Biraz ganimet kasmak. Ganimeti güzel olanlara gireceğim. Ganimetini şöyle göreceğim. O yüzden ee, bu, bakın arkadaşlar şöyle elli altı tane var, bir de bu var. O yüzden buraya kullanmayacağım için kamerayı buraya koyalım. Şimdi çok kaşınıyor burnum ya. Ya ne gaz sıktın ha. Küfür edeceğim şimdilik ya. Çok fazla gaz sıktı. Önceki köyün ganimetine bakmayın. Bunun iksiri güzel de girilmez. Bataryam şişmiş, değiştireceğim. Telefonun bataryasını çok ısınmış lan telefon. Derin dondurucuda mı oynamaya devam etsem? <laughs> Bunun ganimeti bok gibi. Kendinizden utanın lan. Benimki bile milyon milyara altına milyon. Milyon. Olmadı ya. Güzel bir şey çıksın. Gerçekten bıktım ya. Şöyle oynayacağım. Böyle daha rahat. Ay. Hadi devam ediyoruz. Zaten Ali Eren yazıyor orada. Jazbone yazıyor. Ee, o yorumda Jazbone yazıyor. Ali Eren Jazbone. Jazbone ne lan?
Oha. Ganimeti bok gibi. Ganimeti bize ormanda biri çıkmayacak herhalde. Ben burada biraz durdurayım. Güzel birini bulursam haber veririm. Devam. Bak abi, güzel birini buldum da acaba bunu alabilir miyiz? Bunu da alamayız. Tokmak direkt belediyeye gitmese belki alabiliriz. Tokmak zaten hiçbir şey yapmıyor. Direkt belediyeye gidiyor. Ne bokum. Önüne engel çıkmasa direkt gidecek. Nereden bırakırsan bırak belediyeye gidiyor bak gibi. Mesela belediye dibinde olsa ve sen ortaya ele geçirmen lazım hani. Ortada monolitler düşün. Ortaya alman lazım senin. Ama tokmağı bıraktın belediyeye gidiyor. Önüme öyle bir örnek çıkarsa göstereceğim. Ya da zeplin bıraktın. Zeplinle okçu görünmezlik yapacaksın. Onu aha. Bak bunun şeyi iyi de üçüncü seviye kraliyet şampiyonu. Bize işlemez dayı. Buna saldırıyoruz. Şimdi ilk önce kraliyet şampiyonu nasıl alabiliriz? Onu siktir et de. Ee, bas şuradan bırak. Hadi. Sık artık sıkacaksan ya. Oha, parçaladı lan. Şimdi geri çağırmayla onu almayı düşünüyorum. Ya sen de bir git lan. Hadi. Ağzına sıçtı. Onun ağzına sıçtı. Hangisi görebilir? Hiçbir şey göremez büyük ihtimalle onu. Kraliyet şampiyonu da yıldırımla alalım da artık hani. Almaz ki oğlum. Aha. X şeylerini buldum. Oğlum artık yok ol. Kartal topuna geçmesini bekliyorum. Kartal topunu alsın bırakacağım da. O bir sen ne yok ediyorsun ha. Güzel. Kartal topuna mı attı inşallah? Oh. Okçu kulesi birazdan geberir gider. Kartal topunun ağzına sıçtı. Kartal topu diye bir şey yok orada. Oğlum çok kasıyor lan sanki. Bana mı öyle geliyor? Ah be, keşke şey ıı, güç iksirim neydi ya? O iksirden bassaydım da kraliyet şampiyonu özelliğini açık. Tok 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 tok. Çok güzel o. Hadi o anı indir artık. Bekliyorum onu indirmeni. Öyle atak başlayacağım artık. Tamam sen abi indir artık. Tamam, kraliçeyi şuradan bırak. Hadi vur kraliçe. Zam zaman bitiyor. Lan bu niye bu kadar kasıyor? Çok kasıyor lan bu.
Lan dur dur, nereye gidiyorsun, dur. Kapat uygulamayı. Ne oluyor lan? Tam kasması bitti. Abi direkt at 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 alsın al. Direkt öfkesini kullanmayı düşünüyorum. Şeye ne oldu onlara? Şöyle bakıyorum da. Aa, bebeği salacak değil mi? Bebeği salacak. Yok lan, cehennemi salacak. Cehennemi salma, bekliyorum. Salma cehennemi. Tam salmadım. Evet. Almayacak sandım, çok korktum. Kraliçeyi bas, özelliğini kendi kendine bassın. Aa, abi ya. Öf, ben diğeriyle uğraşmaktan bir yerden atak yapmadım. Kral dışarıyı temizler. Şimdi herhangi bir yere şampiyonu bırak, şampiyon yok edecek zaten biliyorum. Şampiyonu buraya bırak. Arkasına bunu bırak. Hoppa, barbarın özelliğine tıkla. Tam şunları al. Parti böcü. Evet. Ağzına sıçın. Parti. Disco, disco parti. <laughs> Oo, çoklu modda cehennemler de ölmüyor. Oğlum hadi hadi, ne yaptın şampiyon, ne yaptın? Kalkan. Hadi. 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 Kapat kapat oğlum, niye bu kadar kasıyorsun? Niye niye? Zaman yok, zaman yok, bırak bırak bırak. Bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şu cehennemi de bırak şuraya. Cehennem. O nasıl bir bırakma efekti lan? Oo, arkasına çok güzel bulut bıraktı. Eee Zort mu aldılar? Oha oha oha, felaket yok edi felaket. Abi tekli modda olsaydı daha iyiydi ya. Ben tekli moddakileri yok etmeye çalıştım. Niye söyleyeyim mi? Kral, kraliçe falan. Ne vuruyor lan? Ne kaldı ki? Aa, en güzel şey kalmış. Hadi oğlum. Lütfen belediyeye git. Ağzına sıçayım. Senin ağzına sıçayım. Kapat kapat oğlum. Hadi belediye, Allah cezanı versin. Buradan alacağımızı düşünmüyorum. Bırak. Tamam bırak. Birliğim var da zaman yok. Zaman işte. En önemli unsur zaman yok. Oo, hala sıkıyor ya. Yarın abinizi hasta göreceksiniz. Gebertti bu gaz beni. Şaka, yarım saate gelir.
Yenisi mi geldi? Yok, yenisi gelmemiş. Ben bunu kapat oğlum, kapat kapat. Şuradan biraz birlik eğitelim. Dolu yazıyor da dolu değil. Birlik eğit. You say disco, you say party, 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 disco, disco, party, party. Bok gibi ses çıkıyor. Full yıldırım yedinci seviyeye yükseltmişim yıldırımı. Şimdi ne yapacaktık dedik. O ikisini basacağız değil mi? Hemen basalım. Basma. Çalları şey yap, çıkart. Bunları hızlı bir şekilde kaldırmaya başlayalım. You say disco, you say party, disco, disco, party, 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 disco, disco. Nasıl lan şarkı? Parti büyücüsü dans ediyor ya Clash of Clans videosunda. Allah Allah Allah. O pastaları ellemeyi planlamıyorum da bunu yok edeceğiz sanırım. Mecburen yok etmemiz gerek. Yoksa diğer tasarıma geçemem. Evet, geçemem. Bekliyorum. Savaş üstüm zaten normaliyle ne? Asıl köy. Tasarımını kopyala. Kopyala. Savaş üssü. Tamam. Etkin savaş üstünde bina şey değilmiş. Tamam. Aldım onu. sekiz saniye içinde ne çıkacak? Ne kadar para çıkıyordu sanırım. Hadi artık ha. Oo. Patladı. Güzel patladı. Demek ki pasta gerçek pasta değilmiş. Bir de benim de canım çekiyordu pasta. Bizim dışarıdan patates kokusu geliyor. Bir patates kızartıyor. İşte ama açtı. Şimdi ne dedik? İlk önce şunları basalım. Ondan sonra duvarları yükselteceğiz. Ondan sonra da videoyu kapatırım sanırım. Sonra başka bir videoyu da şeyleri yaparız. Yan köydeki dediğim şeyleri yaparım. Şimdi ne kadar ganimet varsa bas. Bas. İlk önce iksirle sonra altınla bas. Duvarlardan kaybediyorum ben. Zaten süper duvar yıkıcı hepsini deşiyor. Lan yani bassam da hiçbir şey değişmeyecek. Adam bir tane süper duvar yıkıcı atsın. Oluyorum. O yüzden hiç sevmiyorum ama kullanmıyorum da zaten. Tamam, bu kadar. Bu iş. Diyeceğim de lan ganimet kalmadı, daha iki inşaatçı boşta.
Ne? Abi ben onu hiç düşünmedim ki. Saçma sapan bir şey basarız artık. üç yüz bine vardı, üç yüz bine. Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Geç yerine geç. Kapat uygulama sıçayım. Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Tamam şunu bırak. Boş boş ganimet. Oh, çıldıracağım. Gel buraya insan gibi. Tamam. Tamam dur dur, sakin sakin hop. Şunu bas. Küfür edeceğim ha. Birinci seviye. Para kalmadı. on dört mü? Bas. Lan hayır hayır iptal. Tamam bu kısım bu kadar. Çok çöktü. Videoda biraz uzun oldu sanırım. Bayağı uzun oldu bu arada. Tamam buradan da karşıya geç. Bas. Bunları bas. Tamam bu kadar. Yan hesabı falan geç geçmeyeceğim. Görüşürüz. Efendim.